Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, İnsanlar şu iki şey için gözlerinden yaş değil, kan akıncaya kadar ağlasalar, onları bir daha geri getiremezler. bir. Dostların ayrılığı. Beraber oturduklarımız, sohbet ettiklerimiz, sevdiklerimiz birer birer ahirete göçüyorlar. Bir daha geri gelmezler, gelemezler. Zaten iyi insanlara gelmeleri için teklif etsek kabul etmezler. Kabirde cennetteki yerini gören bir Müslüman, cennetten çöplüğe, zindana niye gelsin ki? iki. Kaybedilen vakit. Gençliğimiz, geçen günlerimiz, yeri göğü yıksak bir daha geri gelmez. O fırsat bitti artık. Vaktinin kıymetini bilmeyen başka neyin kıymetini bilebilir? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir yerden geçerken kürsüde vaaz veren bir zatı görür. Ne anlattığını merak eder. Bir kenarda oturup sonuna kadar dinler. O zat özetle şunları söyler. İnsan kabre girince herkesin cevap vermek zorunda kalacağı dört şeyi soracaklar. Malı, parayı nereden kazandın, nasıl, nereye harcadın? Allahü Teala'nın verdiği bu kıymetli vücudu nerede, hangi yolda yıpratıp tükettin? Öğrendiğin ilimlerle amel ettin mi? İnsanlar bu ilminden nasıl faydalandı? Bunlarla Cenab-ı Hakk'ın rızasını nasıl kazandın veya kaybettin? Vaktini nerede, nasıl değerlendirdin? Amele başlamadan önce niyetini düzeltmeye, samimi kılmaya, kontrol etmeye ve düşünmeye dikkat et. Çünkü niyet amelin temelidir. Amelin güzelliği, çirkinliği, sıhhati veya bozukluğu niyete bağlıdır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller ancak niyetlere göredir ve herkese ancak niyet ettiği şey vardır. Bundan dolayı bir söz söyleyeceğinde, bir amel işleyeceğinde, bir işi yapmaya azmettiğinde, bununla niyetin yalnızca Allah'a yakınlaşmak ve onun fazl-ı keremiyle niyet edilen şeye verdiği sevaba ulaşmak olsun. Bil ki Allah'a yakınlaşmak, Resulünün diliyle öğrettiği farzları ve nafileleri yerine getirmekle mümkündür.
Şüphesiz halis niyetin yapılan mübah bir işte tesiri vardır. Böylelikle o mübah olan amel Allah'a yakınlık olur. Çünkü vesileler maksatların hükmünü alır. Misal olarak Allah'a ibadet için kuvvet bulmak niyetiyle yemek yemek ve Allah'a ibadet edecek bir evlada sahip olmak niyetiyle ailesine yaklaşıp münasebette bulunmak gibi. Niyetin doğruluğu için amelin onu yalanlamaması şarttır. Misal olarak bir kişi ilim öğrenmek istiyor ve ilim tahsil etmedeki niyetinin amel edip insanlara bildiklerini öğretmek olduğunu iddia ediyorsa ve bu kimse ilim tahsilinden sonra bu dediklerini yapmıyorsa, o vakit onun niyeti sadık değildir. Yine insanlara muhtaç olmamak, muhtaçlara sadaka vermek ve akrabaları gözetmek için dünyalık talep eden ve bu imkana kavuştuğunda bunları yapmayan kişinin niyeti de sadık değildir. O kimsenin niyetinin ameline bir tesiri yoktur. Temizlik bizatihi necis olan bir şeyde tesir etmediği gibi, niyetinin iyi olmasının da günahlarda hiçbir şeye tesiri olmaz. O halde kim ki bir insanla oturup bir Müslümanın gıybetini eder ve bununla arkadaşını sevindirmeyi kastettiğini iddia ederse, o kişi gıybet eden iki kişiden biri olur. Ve yine kim ki iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmaktan geri durur ve bununla günah işleyenin kalbini kırmamayı kastettiğini iddia ederse, günah da onun ortağı olur. Kötü niyet güzel amele bulaşırsa onu bozar ve kötüye çevirir. Misal olarak bir kişinin salih ameller işleyip bununla mal ve şeref elde etmeyi niyet etmesi gibi. İbadetlerindeki niyetinin sadece Allah'ın rızasını kazanmak için olmasına gayret et. Allahu Teala'nın sana vermiş olduğu mübah olan şeylerden ibadetinde sana yardımcı olmaları niyetiyle faydalan. Bil ki bir amelde birçok niyetin toplanması tasavvur edilebilir ve amel eden için bu niyetlerin her birinden dolayı tam bir sevap hasıl olabilir. Bunun ibadetlerden misali şöyledir. Bir kişi Kur'an okumakla Allah ile konuşmaya niyet edebilir. Çünkü Kur'an okuyan kimse Rabbi ile konuşmaktadır. Yine Kur'an okumakla ayetlerdeki ilimleri almaya niyet edebilir. Zira bütün ilimlerin kaynağı Allah'ın kelamıdır. Yine Kur'an okumakla kendisinin ve başkalarının istifade etmeleri niyetini taşıyabilir.
Ve bunun gibi güzel ve salih niyetlerde bulunabilir. Bunun mübah olan şeylerdeki misali ise yemek yerken Rabbinin, "Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin" ayetindeki emrine uymaya niyet etmendir. Yine yemekle Allahu Teala'ya ibadet etmek için kuvvet bulmaya ve yediklerinin Rabbine karşı şükre sebep olmasına niyet etmendir. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur: Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Artık bu iki örneğin dışındaki ibadet ve mübah olan şeyleri bunlara kıyas et ve gücün yettiği kadar salih niyetlerini çoğalt. Niyet denildiğinde iki manadan biri kastedilir. Birincisi, niyet seni bir işe teşebbüs etmeye, bir işi yapmaya, bir sözü söylemeye sevk eden maksadından ibarettir. Bu itibarla çoğunlukla niyet, eğer niyet edilen amel hayırlıysa, amelden daha hayırlı olur. Şayet niyet edilen amel şerli bir amelse, o vakit niyet amelden daha şerli olur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Bu hadiste mümini özellikle nasıl zikrettiğine dikkat et. Çünkü facir olan kişinin niyeti amelinden daha kötüdür. İkincisi, niyet senin bir şeyi yapma ve o şeye azmetme kastından ibarettir. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.